Mami kuda.
Ama gelecek birazdan, tamam mı?
Tamam.
Anlaşıldı. O kadar zor değil yani. Ya. Niye çıkardım bunu? Yine çıkardı Allah'ım yarabbim. Abi böyle kalsın o zaman. <laughs> Bakalım nasıl oynayacağız bir de bu çocuk durursa. Şimdi Thresh'imizi aldık. Bunlar hemen geldi. Büyük ihtimal mavisinden başladı.
Tamam.
Haberin olsun. Ufaktan ittiriyoruz böyle. Onlar da bizim ittirmemizi bekliyor. Alistar burada.
Yemedi.
Onlar da biraz safe oynuyor bizim gibi. Çalıdan ayrıldı bu arada Alistar. Tamam, E'yi çıktıktan sonra Q'yu çıkıyoruz. Şu an safe oynuyorlar. Çok raid'e girmiyorlar. Ben de girmeyeceğim zaten.
Jungle bekliyor olabilirler.
Büyük ihtimal jungle bekliyorlar.
Raid'e falan girecek.
Gelecek zaten birazdan. üç, üç gibi gelir. Ben de totem atayım o sıra. Jungle'ı bekliyorlar. Güzel. Çalıdaki pink'i temizledik bu arada. Pink koymuş oraya. Boşa gitti pink'i bu arada.
Tamam.
Boşa gitti bu arada.
Geldim. A D C odak. Alistar odak. Çek aldım.
Ah, zıplattı orada. Çekemedim. Hayır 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 hayır. Ne yapıyorsun ya?
Aga ya.
Bu arada Kai'Sa bayağı bir minyon kaybedecek.
Ben birazdan ejderi falan da alacağım. Bu ping ne ya? Sizde var mı?
Ay yanlışlıkla attım ya. Keşke atmasaydım sıçra. Neyse ben gideyim. Evet, bu arabalı minyon gitmem lazım artık. Ben buradan ayrılıyorum ya. Bunu, ben bununla oynamam. Bunu da engelliyorum bu arada.
Hı hı.
İşi gücü tilt etmek ya. Şunu repleyelim bu arada. Al sen.
Tamam. Süpersin abi, öldü.
Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ha?
Al bu kuleyi. Hop burayı da yaralım.
Yanlışlıkla kill al.
Şunu da vurduralım. Bana odaklandılar. Tamam.
Ah be.
Ben gidiyorum abi, canım çok az.
beş beş kill aldı. Yanlışlıkla. Alkış. Koridordan ayrıldım. beş asist aldım ya. beş asist. Ben buradan da alıyorum bu arada kule. İki taraftan kule alıyoruz biz.
Tamam abi. İktir iktir iktir. Bitirelim oyunu.
Çok fena yanlış yapıyorlar. Öldün. <laughs> Yanlış şey attı. Fake attı. <laughs> Fake attı. Gerizekalı eş. Orman dönüyor mal.
Hop.
Bu ne yapıyor?
Orman dönüyor abi.
İzle abi şimdi beni.
Orman dön. Aferin. Çağ. Çağ.
Kai'Sa'ya bakıyoruz abi.
Orman dönüyor. Da orman dönmeye başladı. Allah'ım ultiye bak. Sıçra attı.
Ulan Twitch.
Şu an tamamen dört kişi oynuyoruz bu arada. Haberiniz olsun. beş oynamıyor. Bedava free kill alacak. Şuradan ittirelim gelin bari. Yoklar, hemen ittirelim burayı. Çabuk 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 çabuk. İttir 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 ittir. İttir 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 ittir.
Nope.
Çok güzel. Tamam, vuruyor işte, aldı ya burada.
Son canla aldı ama.
Evet, videonun başlığı belli oldu. Orman dönen eşle oyun kazandık. Nasıl?
Güzel.
Çok güzel. Şunu almamız lazım. Bunu mutlaka almamız lazım. Ondan sonra bitiririz. Ondan sonra Baron'a. Buraya gelirlerse
Abi Ornn'u öldürdüm ben. Kadını aldım. Ben işi de bitti.
alırız bunu. Sakın panik yapmayın.
Bundan sonra baron, barona gidelim.
Barona, direkt Barona. Onlar tutması lazım şeyi. Baron'u rahat alırız. Tutamazlarsa şeyleri gider. Barona, Barona, direkt Barona.
Sesim geliyor mu abi?
Geliyor geliyor. Barona direkt.
Geliyor.
Direkt Barona, direkt Barona. Ondan sonra da bir fight bitiyor. Gel abi, gel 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 gel. Gel al bunu. Orayı tutmak zorundalar. Üç yer açık. Bak orada duruyorlar zaten. Tutmak zorundalar orayı. Şansları yok.
Ben Kai'Sa'yı almaya çalışacağım ya.
Al bunu da. At base'e. Video izleyin. Ellerinize sağlık. Çok güzel bir maçtı. Eşe rağmen mükemmel kazandık. Gerçekten deli etti.
Teşekkürler abi.
Deli etti ama kazanmasını becerdik.
Senin de eline sağlık.
Çok teşekkürler. Şöyle linkimize de atın. YouTube videosu da gelecek. Bakarsınız. Video başlığı Ashe trolledi, orman döndü. Yine de kazandık. Hadi bu da kapak olsun.